Ama ve lakin yerim tamam güzel olabilir. Ama ben Elazığ milletinin haksızlık karşısında ezildiğini gördüğüm için ben buradayım. Ben kendi milletimi her zaman arkasındayım. En sebebim bu. İstesem ben de Yemişlik'te Çatalçeşme'yle beceriş yapma şansım var. 3+1 ile değiştirme şansım var. Üstüne para alma şansım var. Bazı insanlar gibi menfaat peşinde olma şansım var. Ama ben bunu yapmam. Benim yani şu anda Elazığ'da bu milletimi her zaman yerin dibinde gördükleri, çantadaki keklik olarak görmeleri benim zoruma gidiyor. Benim oyumla milletvekili olan insanlar çıkıp benim bir kanımla, benim şerefimle oynayamaz. Laf söyleyemez. Burada hakkımızı savunacağız. Niyetimiz o. Ha, diğer kuralarda yapılmayan zemin katlar, bodrum katlar koyulmadı. Son kura dediler, toplu kura. Herkese zemin bodrumları verdiler. 1, 2, 3, 4, 5 katlar yok. Nerede bu katlar? Zafran'daki o daireler kime ayrıldı? Benden sonraki de depremzede olacak. Bunlara da kuru olacak. Hepsini bir yapsalar. Aksaray'ı, Gümüşkavak, Yazıkonak, Akçakiraz bunlar mahalle bazlı yapıldı. Benim Aksaray'la aramda sadece bir cadde var. Migros var. Benim Saray Atik, Aksaray. Yani ben de Aksaray'a verme şansı vardı. Ama çok oyunlar döndü. Bu oyunlara karşı buradayız. Hakkımızda savunacağız.
İsminizi öğrenebilir miyim efendim?
Murat Saydam.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.